Hı hı.
Doğru mu o söylenen rakamlar?
Valla biz Filipinli ile çalıştık. O bayağı pahalıydı mesela.
Hımm.
Pahalıydı ve e, bence o anlatılan Filipinliler gibi değildi. Yani çok acayip bir şeydi. İki dakikada bir para istiyordu mesela.
A!
Her şeyini sen alıyorsun zaten.
Nasıl iki dakikada? Belli bir maaşı yok mu?
Hayır şöyle, daha işe yeni gel girmişsin. Bir avans, bir minik bir şey düşünüyorduk biz ona.
Hımm.
Böyle iki üç maaşı kadar şey istedi. İşte falan kişide pasaportum var, onu alacağım dedi. Ee, onun için lazım dedi. Size de kimliğimi vereyim dedi. Oo, ajans dedi ki sakın vermeyin, sakın sakın vermeyin, alır kaçar dedi.
Evet, korkutucu.
Yani bu e, birine çocuğunu emanet etmek, ona bırakıp gitmek kadar e, zor bir şey olamaz. Ben hiçbir zaman o yüzden bu konuda kendimi yordum belki ama e, hiçbir zaman bırakmadım.